Sol var bir tane. Otur otur sayfada bir şey
Gördün mü?
Gördüm, koptum, onu videonun başına koyacağım. Herkese selam arkadaşlar. Çok uzun zaman sonra ablamla birlikte Valorant'a geri dönüyoruz arkadaşlar. Ya yaklaşık altı ay olmuş arkadaşlar. En son e, Temmuz'dan beri oynamıyoruz düzgün. Ben şöyle göstereyim. E, bir Ekim'de girmişim. Ama Ekim'de de bakın. Ekim'de de neredeyse hiç oyun oynamamışım. Bakın Ekim yazıyor Ekim'de. Ondan sonra neresi bu? Tarih bakın Ağustos. Ağustos'ta da hiç girmemişim. Ondan sonra Haziran bakın. Haziran yirmi yedi. Haziran'da oynamışım bayağı. Ondan sonra hadi Temmuz. Temmuz'un ben Temmuz'un tam onunda falan bıraktım arkadaşlar oyunu. Sonra bir Ekim'de girmiştim. Onda da bir hani bak video çekmeye diye girmiştim. Bir kanalımda videosu vardır, bakabilirsiniz. O kadar yani başka hiç girmedik. Ablam da Temmuz'dan beri hiç oynamadı. Gelin şimdi beraber ilk rank maçımızı oynayalım diyeceğim ama ben dün e, dayanamayıp e, bir ölüm kalım savaşı attım. İki tane de derecesiz rankımı belirlemek için iki maç attım. Gelin o zaman ablamın ilk maçı, benim de ilk maçlarımı atalım. Hemen videoya geçelim. Bu. Evet arkadaşlar, benim rankları gösterdiğim yer videodan silinmiş, bulamıyorum hiçbir şekilde. Şimdi size orayı göstereceğim. Hani sonra yalandı, carttı curttu demeyin diye. Orası nasıl silindi hiçbir fikrim yok. Şöyle kamerayı şurada bırakayım. Bakın. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kariyer. Bakın şu an Platin üç oynadım ben. Bakın. Videoyu çektiğim maç buydu. Biliyorsunuz zaten videodan az önce gördünüz. on üç on bir. Bakın ondan önceki zaten rank maçlarıma bakın. Toplamda beş maç oynamışım. O videoyu çektiğim buydu. Arkadaşlar bu maçtı. Ve ondan önce iki maç oynadım bakın. İlk maçım bu. Hatta on vurdum falan söylüyorum videoda da. Bu da on dört vurdum, ikinci maçımdı. Ondan sonra arkadaşlar bakın şöyle göstereceğim ben size. Ee, kısım kademimi göstereceğim. Bakın. Bakın sekizde burada oynamışım bayağı oyunu. Ama dokuzda neredeyse oyunu hiç oynamadım. dokuzda çok az oynadım arkadaşlar. Bakın çerçeve yok, hiçbir şey yok. on beş maç mı ne atmışım? Galiba öyle söylüyor. Bakın burada kırk iki, burada on beş. Ben burada aslında oyunu bıraktım. Çok böyle nadir girdim. İşte video falan çektim birkaç tane YouTube'a. O zaman bu da ta Ekim bakın. Şey Ekim diyorum pardon, Ağustos yirmi dokuzda bitiyor bu. Yani ben Temmuz'da falan gerçekten Temmuz'un onu on beşinde oynamayı bıraktım arkadaşlar oyunu. Bu yazın yani. Bakın bu Haziran yirmi yedi ile Temmuz şey konuşamadım ya. Haziran yirmi yedi ile Ağustos yirmi dokuz arası ya. Ben de tam bunların ortası Temmuz on beş, Temmuz on altı gibi oyunu bırakmıştım. Temmuz on dörtte olabilir. Oyunu bırakmıştım arkadaşlar. Temmuz on üç on dörttü galiba yanılmıyorsam. Bakın oyunu bıraktığım zaman.
Ondan sonra arkadaşlar hiç oynamadım. Burada da video falan çekmiştim. Ekim'de bitmiş bu da. Ağustos'la Ekim arası. Ağustos yirmi dokuz ile Ekim yirmi dört arası. Burada da çok az bakın on iki maç diyor. Video falan çekmiştim yine. Yani hiç öyle valorant oynamadım. Ondan sonra hiç oynamadım. Ocak dokuza kadar bakın. Ekim yirmi dörtten Ekim yirmi dörtten Ocak dokuza kadar bir kere bile oyuna girmedim. Video falan da çekmedim, oyuna da girmedim. Ondan sonra bu da işte geçen videoda çektiğim bakın toplam dereceli galibiyeti bir diyor. Anlamadım onu niye böyle yazıyor da sekiz galibiyet kaldı bakın. Platin üç bir tane var. Arkadaşlar bu da böyle göstermiş olayım. Ablamın da aynı şekilde, ablam benden de biraz daha uzun olabilir. Ben video çekmek için çünkü girmiştim araya. Bunu da bilgilendirmiş olayım, hani yanlış olmasın. Kendinize iyi bakın. Hadi hızlıca videoya geçelim. Bu. Evet arkadaşlar girdik oyunumuza. Yanımızda Esin Hanım var. Nasılsınız Esin Hanım?
Merhaba arkadaşlar. İyiyim, korkuyorum.
Uzun zaman sonra kolsuzluğumuzla başa çıkabilecek miyiz yoksa <laughs> ne yapabileceğiz bakalım.
O biri öldü.
Biri tek yedi. Tek yedi hackledim acaba? Geliyorum bir de. Helal lan Esin Baba. Solda var galiba biri. Ben oraya bir atlayayım ya. Oyunu unutup körü kırmayı unuttum.
Gel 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 gel.
Vurdum.
Kır oraya, kır oraya gel, kır oraya gel. C T'yi kapatacağım, gel.
Vur lan onu. Helal lan sana.
Gel lan.
Nice. Helal.
Helal lan. Esin Baba iki kill başladı.
Oh be. <chuckles>
Baksana yenilenen zırh diye bir şey var, gördün mü?
B mi koşsak ya?
O ne görmedim. Oyun zaten çok değişmiş şu an. Yenilenen zırh ne?
B gelsenize be.
Bak ağır kalkanla hafif kalkan arasında.
A, evet. Ne alaka?
Vallahi öyle bir şey getirmişler.
Neyse almayacağım şu an. Bilmediğim şeyi almamı istiyor.
O şeymiş galiba, iki kere yarım kalkan şekli canım mı yenileniyormuş, bir şey oluyormuş.
Ha. Hâlâ şey Back four Blood yüzünden shift'e basıyorum hızlı koşmak için.
Değil mi? Nice shot. Evet ben de.
Ananı sikeyim. Lütfen şu arkayı bir taret patlatalım. Killjoy oynamayı unutmuşum ya.
Ben az önce kimindi lan? Gekko'nun skin'e sıkmadım. Kör oldum.
Ne oynuyoruz ki şu an ama? Dereceli mi ne bu?
iki iki iki.
X de orada. Helal. Oğlum ben çok kötüyüm. Aşırı kötüyüm ya.
Artık yüz on.
Ben tek kaldım burada. Abi, Deadlock beni mahvetti ya. Ya oyunu bu arada hiç özlememişim ya. Vallahi özlememişim. Özlediğimi sanıyormuşum.
Ben biraz özlemişim ya. İyi oynasan saracak ama şu an alışamadık ki daha.
Olabilir, o da olabilir.
Ben yapıştırıyorum, ortaya girin.
İnfomuzu aldı.
Ah.
yüz yirmi. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Ah be, enti.
Bastım. Kafayı yiyeceğim.
Ah be.
yüz on.
Kanka sen... Oğlum vursanıza şunu. Çarpıyorum size. Q'mu yedi diyorum. kırk.
Oo, oyun beni koparan ya.
Kanka entry'sin. İkisi de B geliyor entry'lerin ya.
Ya bunlar çok ciddiye alıyorlar ya. Sal amına koyayım. Ne bu tantana yani?
Oyun niye hiç değişmemiş ya?
Sol var bir tane. Otur otur sağ
Gördün mü?
Gördüm, koptum, onu videonun başına koyacağım.
Oğlum vursanız adamı. Oğlum siz mal mısınız lan?
Aşağı.
Oğlum, sizi bu maça teker teker mi veriyorlar oğlum?
Oğlum siz var ya tam bir...
Ya bilim.
Sen bir var ya sen...
Delireceğim, maça bak ya.
Kanka bilim mal ya. Smoke atsana hemen.
<laughs> Kanka.
Smoke yok smoke.
E adama vur. Allah Allah.
Oyun hiç değişmemiş ya. Kopuyorum oyuna, kopuyor.
Ya oyun sıçırtıyor. Benim düşmem nasıldı? Rampayı görmedim. Atladım.
Koptum ya, geri geri düştün ya.
Stok var mı B'de?
Burası.
Hadi.
Ah be oğlum. Seni kurtaramadık.
Jet midde, jet midde. beş vuruyor.
Geçiyor.
beş vuruyor. Senin oynayacağın Reyna'yı s- ben. Senin kolun yok ya, senin bu rank atan oyunu mi? Gül gül gül.
Bizim derecesiz daha Kengs, rahat ol azıcık.
Ne?
Kanks
Bizim derecesiz daha. Rahat ol diyorum.
Derecesiz mi? Sizi. İnşallah sizi gümüşe atar.
Ağlama.
Ha tamam. Daha bir tane say tutmadım.
Deadlock.
Saydı buradan tutuyorsun sen.
Deadlock sen bu elde ne geziyorsun ya?
Beyinsiz her el oraya gidiyor. Her el.
Sende koca karı çenesi var.
Aynen.
<laughs>
Var be, evet. Kanka bloklama ama bak.
Defuse tuşuna basamadım var ya. Bir mermim var. Onlar ölmedi. <laughs> Helal.
Ultiyi gördün mü?
Neon. Sana destek çıktım.
Ne yapıyorum ama?
Sana destek çıktım diyorum. Oğlum sağ sol iki kişi çıktı ama. Aha önünde. Helal lan. Esine yiyin, kalına yiyin. Of! Oh ulan be. Helal lan. Eren Yıldırım adamları yıldırtamayan.
Vuramıyorum desene şuna.
sekiz ay sonra oyuna girdim. Kopartıyor ya.
Tamam kanka aynen sekiz ay.
Ne oldu lan Deadlock iti? İt oğlu it.
Oğlum ekoları vuruyorsun. İt oğlu it. Hala konuşuyor ya. Ya bak sanki ne yaptı ya?
Ne oldu? Bu Deadlock ne mal adam ya.
Kopartıyor.
Kopartıyor oğlum. Vallahi kopartıyor ya.
Düştüm yine Emre.
Yapma.
Aldım tabii, aldım. Helal. Helal be.
Helal.
Eyvallah.
Kijo sen aşağı mı düştün lan?
Ben aşağı düştüm.
Helal lan sana.
Bana bir tane de bak.
Heaven çıktı bak, Neon arkandan gelir. Dikkat et. Mid de olabilir.
Oğlum biri saldı mı ne o?
seksen ya ben.
Evet bir yerde ama nereden geliyor bilmiyorum.
İkisi de burada galiba.
Kanka sana gel.
seksen yedi çok low, çok low.
Oğlum biri seksen, biri kırk, bir can, birer can. Abi bu daha dolaşacak ya. Çok low. Yere düşse var ya koparım.
Ben de.
Benim kol tutmuyor da yavaştan alışıyoruz oyuna ya. Daha yeni ilk maçlar bunlar. Az ara vermedik. Bir de farklı oyunlar oynayınca.
Aa, bunlar A gelmez ki.
Oha. Burada akvaryum varmış. İlk defa gördüm tavanda.
Nerede?
Ah. Adam vuramıyor. Adam vuramıyor.
Ulan sen çok kötü oynuyorsun kanka. Koyun beylere gel.
Ben öyle koyayım. Adam bak takım sancısı. Oo.
Oho.
Birader.
kırk.
Ah be Neon, ah be Neon. O perden beni mahvetti ama. Ah be Neon ya. Gekko Love. Aha aldı lan.
Ya
Helal lan sana.
ben yıkılmam.
Ölse ne gülerdim ama.
Kopardım.
Kopardım ben de. Aynen.
Ben sen miyim lan Killjoy? Aşağı düşüyor.
Kanka sen ne kadar kötü bir insansın. Kötü kötü konuşuyorsun.
Özür dilerim.
Tamam önemli değil.
Bu eli verdik o zaman ya.
Çok da tamam.
Mid A arası dikkat.
Mid var.
Keep ölmek ya.
Sen mid bak Reyna.
Geliyor mid geldi, yakın geldi Reyna. Yakın var.
Bu ne kanka mesela? Bana anlat.
O yanlış oldu kanka.
Burada galiba. Elinize sağlık.
İyi aldık da ama hiç alabileceğimizi düşünmüyordum.
Benim kolsuzluğumla ben sonradan biraz oynadım. beş vurmuştum lan ben. Evet arkadaşlar böyleydi ya. Kötü oynadık ama yapacak bir şey yok değil mi Esnan'ım?
Yine ilk maça göre güzel sonunda.
Bir şey diyeceğim, sen benim beklediğimden iyi oynadın ha. Ben bak on iki vurmuşum.
Değil mi? Çok da kötü oynamadım.
Ben dün ilk maçımda on vurdum mesela. Bir de Reyna'yla.
Ben bir de mal mal iki üç kere düştüm, aşağı düştüm.
Evet evet, bir de onlar koparttı zaten.
Aynen, düşmesem hani biraz daha fokus oynasam yine iyiydi yani.
<laughs> Aynen öyle. Vallahi iyiydi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha çok ablamla ilgili içerikler gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Video hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.